Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün pazı sarması yapacağım, yoğurtlu. Pazı bu salamuradır. Suya koymuşum. Ben yazın bunu tutmuştum. Suya koydum, tozunu versin. Şimdi içini hazırlayacağım. Yağımı ekledim. Soğan ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanım pişsin. Soğanım pişti. Sarımsak ekleyelim. Salça ekleyelim. Bir kaşık biber salçası. Bir kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçası ekleyelim. Baharat ekleyelim. Toz biber, pul biber, kimyon, nane, karabiber ekleyelim. Tozumu soğanın üstüne önce eklemiştim. Bir buçuk bardak pirincim var, yıkadım, ekleyelim. Bir bardak bulgur ekleyelim. Maydanoz ekleyelim. Yeterlidir. Şimdi sarmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya kenarı katlamazsan da bu bir şey olmaz. Bunlar açılmaz. Böyle devam edeceğim, saracağım hepsi. Böyle devam edeceğim. Sarmamı hazırladım. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben üstüne yaprakla kapatacağım. Şimdi suyunu ekliyorum. Bu tencerede içini yapmıştım. Ama içinde suyumu hazırladım. Bismillahirrahmanirrahim. Suyum da yeterlidir. Pişmeye bırakıyorum. Sarmamız da pişti. Yaprakları kaldıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Burada dayanamadım. Bir iki tane buradan çıkarttım. Çok güzel olmuş. Servis yaptım. Şimdi sarımsaklı yoğurt dökeceğim üstüne. Bismillahirrahmanirrahim. Sos dökelim. Yemeğimiz de hazır. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.